Barış. Ya ben sana çok fena aşık oldum. Nereye baksam seni görüyorum. Öyle ki sen bahçeye çıkıyorsun, hop peşinden geliyorum. Antrenmana gidiyorsun, hop peşinden geliyorum. Ama sen benim peşimden hop göl yazıya gelemiyorsun işte. Onun için söylemek istedim.
Evet.
Ne evet.
Barış dedin sustun da.
Ben onları sana söylemedim mi?
Bayağı bozulmuşsun ha.
Ya reddedildim diyorum abicim anlamıyor musun sen ya?
İki bilet, açık hava sineması, söz konusu olan kişi Barış. Birleştir bakayım. Ay birleştirdim.
Başkasından hoşlanmıyorsa bile kesin benden de hoşlanmıyor. Ben düşündüm taşındım zaten. Zeynep'e vereceğim biletleri.
Atla.
Barış gelmeyecek değil mi? Bu notu sen koydun sırama. Çok güzel ya. Ben de burada saf saf bekliyorum. Kerem neden buraya geldik?
Geçmişle yüzleşmek için.
Ne demek o?
Elinde olsa zamanı geri almak ister miydin?
Bilmem.
Ben isterdim. O yüzden buraya geldik.